Bugün sizinle Baldi oynayacağız arkadaşlar. Baldi'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sinirli öğretmen arkadaşlar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi problemler çözeceğiz işte. Böyle bir matematik oyunu gibi bir şey arkadaşlar herhalde. Öyleymiş. Ben öyle duydum. Start diyelim. Ne diyor? Mode. Bir modda mı oynayacağız? Tamam. Load diyor. Bekle. Yükleniyor. Ah.
Oh, hi.
Ulan. Oğlum çok Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu videoya.
Welcome to my school.
Oğlum ne oldu? Oğlum ekran çok değişik bu arada. Merhaba öğretmenim. Bu arkamıza bakabiliyoruz bunun da. Bu ne? Hız tuşu. Bu ne? He ok. Bu ne? İtem. Neyse. Ha yukarıda hızımız var. Bakın yeşil bir şey var. Tamam. Oynayalım oyunumuzu. Ne yapacağız şimdi? Odalara mı gireceğiz? Burada ne diyor? Güvenlik kural diyor arkadaşlar. Kuralda ne yazıyor? School rules. Tamam, bunlar benim okul kuralları. Normal okulda oluyor. Sınıfımıza girdik. Şimdi soru çözeceğiz. Herhalde. Buradaki soruya başlayalım arkadaşlar. Acaba ne olacak?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bir şartı altı yok. Hayır, hayır. Al o lan nasıl? Yok abi bir hepsini sallayacağız. Eyvah. Yandım abi. Şimdi ne yapacağız? Eyvah. Allah. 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 Abi. Oğlum ekran çok kötü kayıyor. Eyvah. Arkadaşlar bu ne lan?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Abi şunu doğru yapalım da bizi kovalamasın. Para versin. 9, 10, 11. Doğru. 5, 6 daha 11. Eyvah. Bunu nasıl yapacağız? Ay abi ya ay. Bunu ben şimdi yanlış yaparsam bittim ben harbi. Oğlum bu ne la? Arkadaşlar çok değişik bir soru. 0. Yandım. Öğretmenim kusura bakmayın da bu nasıl bir soru yani? Gerçekte ödevler böyle olsa hani dünya hiçbir çocuk ödev yapmasa. Allah geliyor mu? Eyvah. Allah.
Allah. Yavaş gideceğiz herhalde. Müdürüm ben yavaş gidiyorum, merak etmeyin. Allah Baldi. Oha. Hayır, no no no. Hayır lan mal ya, beni ittiriyor. Baldi'nin üzerine. Müdür çıkmasın da abi. Eyvah geliyor, gördüm. Baldi öğretmenim çok özür dilerim sizden. Vallahi de billahi de bilerek yapmadım. Çocuk bana iftira etti gördüğünüz gibi. Birine sizin üstünüze etti, ona ceza verin öğretmenim. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Bu ne? Allah geliyor. Bas. Yavaş gidelim. Selamun aleyküm abi.
What? No items.
No no no.
No items. No items. No what? No items. No items. No.
Hocam iftira ediyor çocuk. Allah. Ay, dur Baldi'ye buradan fake atacağım. Piştim ya. Eyvah Baldi öğretmenim çok özür dilerim sizden. Vallahi de billahi de ben yapmadım. Yakalandım. Yok. Ya abi ya bu Baldi var ya çok hızlı yakalıyor ya. Neyse bir daha başlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Welcome to Baldi's Basics in Education and... Oh, hi.
Merhaba öğretmenim, teşekkürler.
Welcome to my...
Hoş bulduk. Okuluma tamam. Ben böyle bir ödevimi yapmadan yapmaya bir başlayayım şöyle.
Now it's time for everybody's favorite subject.
4, 5, 9, 9, 9. Oh be, 5, 6 daha 11.
You got it. Good one.
2, 6 daha 6.
Problem, you're doing fantastic.
Yes be. Arkadaşlar hepsini doğru yaptım be. Öğretmen bir şey yapmayacak herhalde değil mi? Bak öyle kötü.
Great. Come here and get your prize.
Come here diyor. Tamam geliyorum.
A shiny quarter.
O öğretmenim. Öğretmenim para verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Öbür derse beni yakalamıştınız ama yine iyi insansınız. Bu parayla kendime gideceğim, içecek alacağım. Öğretmenim sizden çok teşekkür ederim. Oh be. Arkadaşlar gördüğünüz öğretmen bana para verdi. Bana para verdi öğretmen. 7'den 5 çıktı.
Problem one.
2.
I can't believe it.
5 5 0.
You're great job.
0. Abi ben bunu sallayacağım ya.
That's right. Problem three.
Bilmiyorum. 1 0 0. Arkadaşlar ya. Olmadı. Ne yapacağız?
No balls.
Ay.
15 seconds.
Abi hızlı koşmayacağım ya.
Detention for you. Your parents will hear about this
Yine yakalanacağım ha, söyleyeyim. Baldi gelme Baldi. Eyvah Baldi geldi. Hocam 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 benim bir suçum yok hocam ya. O. Bakın yakalandım arkadaşlar. Durun durun. O yanlış soru var ya, o garip soru. Ben onu nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar başlayalım.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Vallahi bunda matematik yani brain istiyor yani. Bunda IQ testi veriyor lan adamlar bize. Yine yapacağız arkadaşlar.
Now it's time for
Birden 6 çıktı 5. Lan oğlum nasıl? Bu da 8. Yok sil. Abi yok ya. Abi ya yanlış yaptım. Baldi öğretmenim bak sizden çok özür diliyorum. Bak beni bir salın ya. 7'de 1 şimdi 2 dakika. Ha, sıra buradaki ödevde. Hemen gelip buradaki ödevi de hızlıca yapalım. 2 eksi 0 mı arkadaşlar? 0. Yo 2'den lan oğlum aklım durdu. Hayır. Oğlum nedir lan? Eksi 0. Hayır ya. 9. Salla abi vallahi benim oğlum bunda beyin bunda şey IQ'nun böyle 100 falan olması lazım. Şimdi böyle hızlı hızlı gideceğiz. Arkadan bir şey yok. Allah dibimde arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü?
No running in the 15 seconds.
Maalesef.
Detention for you.
Öğretmenim çok, müdürüm çok özür dileriz ya.
When will you learn?
Yine yakalanacağım arkadaşlar belli. Oh. Hocam ya bir sus be. Bu ne, playtime oyun zamanı. Ne diyor? To lot play this. Oyun oynatıyormuş bu yakalayıp. Bu da öğretmen zaten bildiğimiz gibi Baldi. Lan süremiz bitti. Ben niye çıkmadım ya? Abi ya. Abi arkadaşlar süremiz şeydi ya. Neyse abi dur oyuna devam edeceğim. Bu oyunu bitirmeye çalışacağım.
Welcome to Baldi's Basics in
Abi ikide bir yakalanıyorum. Bu nasıl bir iş? Tamam hay hay oğlum tamam ha ha.
Welcome to my
Anladım sen nasıl bir öğretmensin. Tamam ceza verirsin de. Niye işimi bitiriyorsun?
Now it's time for everybody's favorite.
Tamam 7. Doğru. 5'ten 3 çıktı.
You got it.
5'ten 3 çıktı 2.
Problem two. You're doing fantastic.
3 artı 2. 5 be. Tamam kolay.
Fantastic.
Lütfen bana para verin. Para.
You did great. Come here and get your prize.
Para para para.
A shiny quarter.
Heh, ver lan parayı. Para benimdir. Allah'ım ya. Paramı ver. <laughs> Aynen böyle işte.
Arkadaşlar ya paramı vermiyor ya. Bir de 3 tane çıktı 0.
Problem 1. 3, good one.
5 lan 7'den 5 çıktı 2.
Problem 2.
He. Yok ya. Ha, eksi 2 olacaktı herhalde. Neyse. Bak burada 3 var. Aa arkadaşlar bu arada ilk de siz hatırlattınız yani aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Yani bayramınız güzel geçsin yani gidin eğlenin. Böyle gezin. Mutlu olun. Şimdi abi Baldi'nin geldiğini gördüm abi arkamdan. Bakayım da abi yavaş gideceğim. Müdür beni yakalıyor ya. Çok az hızlı. Aa, orada ne var? Bir şey yapma. Gitti. Hocam ben yavaş gidiyorum vallahi. Benim bir sorunum yok ya. Eyvah.
Go. 1, 2, 3, 4.
Uf, beni çok... Allah oğlum bu oyaladı lan. Aa gazoz alacağım. Çok acıktım oğlum ya. İçim yani enerji lazım bana. Boz soda. <laughs> Bir tane alalım. Parayla alıyoruz değil mi? Ah, bir tane sodam oldu. Müdürüm ben yavaş bak ben yürüyorum. Suçum yok. Nereden gitsen acaba? Şuraya benim burada git. Benim şurada bir gitmediğim bir oda vardı. Şimdi oraya gittiğim an ya Baldi gelirse. O ben bu keşke bu gazozu gerçekte Baldi'nin üstüne döksek vallahi çok mükemmel olurdu. Baldi şimdi oradaysa ne? Aa! Gazoz gelmiyor değil mi? Hemen gazozu alacağım. Allah. Gel lan. Allah. Hocam özür dilerim hocam. Yanlış yere sıktım üstüne. Aa onun üstüne sıkılıyormuş. Bas. Müdürüm beni affedin.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep.
Koş koş koş, hızım sende dol ya. 3 artı 9 mu? 10, 11, 12 arkadaşlar. 4 artı 7 mi arkadaşlar? 11 değil mi? Evet. Abi bu soruyu niye soruyorsunuz ya? Arkadaşlar vallahi ben pişeceğim. Bakın burada 9 var. Sonra 8 var. 9, 8 daha 17. 17, 6 eklersek arkadaşlar 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 yok 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116 abi. Bakalım doğru mu? Abi ya ama doğru saydım. Abi 116 olmalıydı ya. Koşacağım. Aa benim burada bir tane daha gazozum var. Abi ya bu nasıl bir... Oğlum o neydi ya? Abi yok, ben bu oyunu nasıl oynayacağım, dur.
Welcome to Baldi's Basics and...
Nokta mı oynadım ben?
Oh, hi.
Oha senin ben şimdi o hayına.
Schoolhouse.
Abi ya. Şu soruları doğru çözeyim de paramı alayım.
Now it's time for everybody's favorite. Uh-huh. You got it. Problem. Good one. Problem.
Oğlum. Oğlum 4 4 4 bal da oğlum. Neyse arkadaşlar bu oyunda vallahi sinirlenme de ne oluyor yani. Arkadaşlar çok sinir bozucu bu oyun. Yakalandığım an abi. Yani nasıl bir işse arkadaşlar. Şöyle alalım. 8'den 5 çıktı arkadaşlar. 3. 5'ten 1 çıktı. 4. Uydur. Tamam kaç. Kaç abi. Abi bu beni oyalıyor ya.
Allah abi. O abi gördünüz mü?
No running in the hall.
Tesadüfe bak.
15 seconds.
Hocam bak lütfen ama bak şimdi Baldi gelecek.
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Hocam ya ceza vermeyin. Bu kimmiş? Müdür. Ha ben şimdi senin müdür var ya. Bu temizlikçi. Baldi geldi. Ah. Oyun oynatıcı. Para. Allah ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar olsun arkadaşlar. Baldi'nin tekrar devamının gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Takipte bulun arkadaşlar. Her gün yeni yeni videolarımız geldi. Sizden haberdar oluruz arkadaşlar. Yani siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Tekrardan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.